Yeniden merhaba. Bugün elektrik devrelerine girişten bahsedeceğiz. Akım ve direnç kavramlarını bahsedeceğiz şimdilik. Baktığımız zaman elektrik akımı bir telin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı olarak tanımlanacak. Ve akımı biz I harfiyle gösteriyoruz ve birimi de amper olacak ve ampermetre ile ölçülecek. Baktığımız zaman fiziğin temel büyüklüklerinden bir tanesi akım şiddetiydi. Akımın büyüklüğü temel büyüklük olarak geçiyor. Akımın şiddeti, yani o büyüklük kavramı skaler bir büyüklükken akım vektörel bir büyüklük. Çünkü bir yönü olacak baktığımız zaman. Şimdi şuradaki tanımdan akımın formülünü çıkarabiliriz. Nasıl? Şöyle, birim zamanda geçen yük miktarı, dolayısıyla birim zamanda geçen yükün miktarı akım olarak tanımlanmış olacak. Burada Q yük ve birimi kulomb olacak. Ve Q harfiyle gösteriliyor zaten. Ve T burada zaman göstergesi olacak ve zamanın birimi de saniye olacak. Bunu unutmayalım, dikkatli olalım, saniye çevirmek zorundayız. Şimdi bir diğer durumumuzdan bahsedelim. Şimdi bir telden akım geçmesi için telin uçları arasında bir potansiyel fark, bir EMK oluşması lazım. Şimdi bu potansiyel farkı oluşturmak için biz pil kullanalım. Baktığımız zaman pilin iki ucu var biliyoruz. Bunlardan bir tanesi artı, diğeri de zaten eksi yük. Şimdi baktığımız zaman telin içerisinde hani bizim normalde ne demiştik? Elektrik yükleri bütün maddelerde olan ifadelerde, büyüklüklerde ve baktığımız zaman her maddede artı yük ve eksi yük muhakkak vardı. Diyelim ki artı yükler ve eksi yüklerin varlığından bahsedelim. İçinde bulunuyorlar. Şimdi biz buraya bir potansiyel fark uyguladığımız zaman şunu göreceğiz. İletkenin artı ucuna bağladığımız kısımda bir artı levha, yani artı yüklerin biriktiğini, eksi ucuna bağladığımız kısımda ise bir eksi levha, yani eksi yüklerin biriktiğini düşüneceğiz. Böylelikle pilin uçları arasında bir potansiyel fark oluşmuş olacak. Bizim bildiğimiz temel bilgi nedir? Artı uçtaki potansiyel eksi uçtaki potansiyelden daha büyüktür. Dolayısıyla bir yük akışı olacak. Ne tarafa doğru olacak? Artı yüklerin, yani potansiyelin büyük olduğu yerden küçük olduğu yere. Yani bunu basınç gibi basınçta da görmüştük. Akışkanlarda basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru bir hareket olurdu. Akışkan hareket ederdi. Aynı şey burada geçerli. Yükün potansiyel farkın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru bir akım oluşacak. Şimdi bunu aslında söyledik, yani akımın yönünün bu tarafa doğru olacağını görmüş olduk.
Şimdi bununla beraber akımın yönünü gördük. Şimdi bir de hani için içerisinde yüklerden bahsedecektik. Şimdi hatırlarsanız yüklere etki eden kuvvetlerden bahsetmiştik. Yani aynı yükler birbirini iter, zıt yükler birbirini çeker demiştik. Bakın artı levhamız buradaki artı yükleri iterken buradaki eksi yükleri de kendisine doğru çekmeye başlayacak. Aynı şey buradaki eksi levha için de öyle. Artıları çekerken eksileri itecek. Dolayısıyla artı yükler bu yöne doğru hareket ederken eksi yükler de tam ters yönüne doğru hareket etmeye başlayacak. Ve işte bakın tanıma gelmiş olduk. Kesitten geçen yük miktarı. Bakın yük hareket ettiği için akım oluşmaya başlayacak. Yani akımın oluşabilmesi için yükün hareket etmesi gerekiyor. Onun için de temel şart bir potansiyel fark. Ve dikkat edecek olursak ne görmüş olduk? Akımın yönüyle artı yüklerin hareket yönünün aynı olduğunu görmüş olduk. Şimdi bunu ekleyelim. Artı yüklerle akımın yönü aynı olacak. Yani bir elektrik devresi görsek, şimdi elektrik devresinde akımın oluşmasının temel kaynağı eksi yüklerin hareketi, yani elektronların hareketi. Ama elektronların hareket yönünde akım oluşmuyor eğer dikkat ediyorsanız. Elektronların akımı, elektronlar yani eksi yüklerin tam ters yönünde akım oluşuyor. Dolayısıyla bizim elektrik devremizde ileride söyleyeceğiz. Üreticinin artı ucundan çıkan akım devreyi dolanırken bu akımın yönüyken diyeceğiz. Elektronlar ise buna tam ters yönlü yani eksi yükler hareket ediyordur diyeceğiz. Bakın zaten bunu şekil olarak söyledik. Şimdi buraya baktıktan sonra, yani bu temel girişi yaptıktan sonra şunu görmek gerekiyor. Akımla ilgili karşımıza 4 tane soru çıkabiliyor. 4 çeşit soru çıkabiliyor. Ama hepsinin çözümü de I eşittir Q bölü T formülünden. Başka bir formülümüz yok. Şimdi bu 4 tane formülde yapmamız gereken sadece verilenleri anlamak, getirip formülde yerlerine yerleştirmek. Şimdi bir örnek yapalım. Telin kesitinden 2 dakikada 8 amperlik akım geçiyor. Bu süreçte geçen yükün miktarını istiyoruz Coulomb cinsinden. Şimdi o zaman bizim formülümüzü unutmayalım. I eşittir Q bölü T ve ben Q'yu bulmak istiyorum. O zaman akım çarpı zaman yapmak lazım. Yani Q yük miktarı eşittir akımın büyüklüğü çarpı geçen zaman. Yalnız burada bir hatırlatma yapalım. Zamanın birimi saniye olacaktı. Soruda dakika vermişiz. 1 dakika 60 saniye, 2 dakika o zaman 2 çarpı 60 yani 120 saniye olacak. Şimdi bunun devamını getirelim. I yerine 8, T yerine de 120 saniye yazacağız ve geçen yükün miktarını 960 Coulomb olarak bulmuş olacağız. Gördüğünüz gibi çok basit bir örnek mantığı. Sadece bu formülde bunlardan herhangi biri eksik bırakılacak, geri kalanını getirip yerine yazmamız istenecek. Şimdi gelelim diğer bir soru çeşidine.
Şimdi telin kesitinden artı 12 kulomb ve eksi 4 kulombluk yük geçiyor. Şimdi hatırlayalım bakın şeklimizi. Telin burasını kestiğimiz zaman artı yükler ve eksi yüklerin hareket ettiğini gördük. Ama bunlar zıt yönlerde gidiyorlardı. Ve artı yük ne tarafa doğru gidiyorsa hatta yük o tarafa, akım o tarafa doğru diyeceğiz. Bu süreçte geçen akımın büyüklüğünü soruyoruz. Yani I eşittir Q bölü T formülünü uygulamak istiyoruz. Peki akımın büyüklüğünü bulacağız. Geçen zaman dikkat edin soruda 4 saniye olarak verildi. Yükün büyüklüğüne ihtiyacımız var. Peki yükün büyüklüğü yerine iki tane ihtimal var zaten. Ya bununla bunu çıkaracağız ya da ikinci bir ihtimal bu ikisini toplayacağız. Peki neden çıkarmayacağımız yani toplayacağımıza gelince şöyle. Buradan geçen yükün miktarı yani kesitten geçen yükün miktarına bakıyoruz. Bakın 12 kulombluk yük geçti. 4 kulombluk yük geçti. Hatırlarsanız bunu şeyde de söylemiştik daha önceki videolarda. Bir cismin yükünün büyüklüğünü kıyaslarken artı veya eksi olmasına bakmıyorduk. Biz direktmen yükün miktarı yani eksi 8 ile eksi 4'ü kıyaslamıştık yanlış hatırlamıyorsam ve ne demiştik? Eksi 8 ile artı 4'ü kıyasladığımız zaman artı 4 yük daha büyüktü. Demiyoruz tabii ki eksi 4 yük daha büyüktür. Eksi 8 yük daha büyüktür. Nedeni de yükün sayısal değerine bakıyorduk. Yükün işareti bizi ilgilendirmiyor. Yani sayı doğrusu gibi düşünmüyoruz. O zaman ben burayı kestiğim zaman geçen toplam yükün miktarı ne kadardır diyeceğim. 12 bir tarafa geçti. 4 bir tarafa geçti. Yani buradan geçen toplam yük miktarı 16 olmuş olacak. 12 artı 4 olarak yazmış olacağız. Yani buradaki yüklerin işareti artı eksi diye çıkarma işlemi yapmıyoruz. Geçen toplam yükün miktarına bakıyoruz. Ve bununla beraber 16 bölü 4'ten 4 amper olarak bulmuş olacağız. Şimdi diğer bir örnek mantığında ise buna benzer bir şey yapıyoruz ama biraz daha farklı. Şimdi bir telin kesitinden dakikada bu kadar proton ve bu kadar elektron geçsin. Buna göre geçen akımın büyüklüğünü bulalım. Yani yine I eşittir Q bölü T'yi bulacağız. Dakikada geçen dediği için 1 dakika yani 60 saniye olarak alacağız. Dikkat ederseniz ortalıkta yüke ihtiyacımız var. Ama soruda verilenlere bakalım. Buradakiler nedir? Elektron ve protonun sayısı, yani geçen yükten bahsetmiyoruz. Şimdi burada soruda verilen bir ifadeden bahsetmek gerekiyor. Bu EY dediğimiz şey bir kısaltma, elementer yük tanımının kısaltması. Peki bu elementer yük dediğimiz şey ne? Ondan bahsedelim. Şimdi doğada bildiğimiz en küçük yük Elektronun yükü olacak. Ve elektronun yükünün değeri 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomdur. Aynı zamanda bir protonun yükü de bir elektronun yüküne büyüklük olarak eşittir. Yani onun değeri de 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19. Farkları nedir? Elektronunkinin başında eksi var. 1,6. Proton başında artı 1,6. Yani değişen bir şey yok. Yani elementer yük dediğim aslında bir protonumun ve bir tane de elektronumun yükü olacak. Kısaltması da EY olarak geçiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bir kapımız olsun. Bu kapımızdan hamallarımız geçiyor. İşte bir tarafa doğru sarı renkli işte forma giymiş hamallar, diğer tarafa yeşil renk giymiş hamallar geçiyor. Ve hepsinin üzerinde de 50 kilogramlık yük olsun. Şöyle düşünün, bir tarafa doğru 6 tane geçti hamal, bir tarafa doğru 4 tane geçti. Şimdi ne oldu? Toplamda bu kapıdan geçen hamal sayısı, hani şuradaki mantıktan düşünecek olursanız 6, 4 daha 10 tane hamal geçti. Her biri de 50 kilogramlık yük taşıyorsa 10 çarpı 50'den toplam buradan geçen yük 500 olmuş olacak. Şimdi bakın bu mantığı unutmayın. Aynısını burada uygulayalım. Toplam kapıdan geçen hepsinin taşıdığı yük aynı olduğu için toplam yük sayısını bulayım. Onu her birinin taşıdığı yükle çarpayım ve böylelikle toplam geçen yükü bulmuş olayım. Yani Q yerine şunu yapıyorum. Toplam geçen yükün sayısını bulacağım. Yani 6 çarpı 10 üzeri artı 19 artı 4 çarpı 10 üzeri artı 19. Hatırlarsanız proton veya elektron olması, yani yüklerin artı veya eksi olması bir şey ifade etmiyordu. Sonuçta ben buradan geçen yükün miktarına bakıyordum. Sonuçta buradan geçen yükün miktarı 10 üzeri 19 ortak parantezine alırsam 10 çarpı 10 üzeri 19 olarak bulabilirim. Şimdi burası dursun. Geçen yükün sayısını buldum dikkat ediyorsanız. Ne yapacaktık? Şimdi her birinin taşıdığı yükle çarpıyorum. Yani akımımın büyüklüğü 10 çarpı 10 üzeri 19 tane proton ve elektron geçti toplamda ve her biri de bu kadarlık yük taşıyordu. Yani toplam geçen yükün miktarını bulmuş oldum Coulomb cinsinden. Geçen zaman 60 saniye ve bu bölme işlemini yapınca akımın büyüklüğünü bulmuş olacağım. Yani bakın 10 üzeri sıfırladı buralar. O da 1'dir. Buradaki virgülden kurtarmış olduk. Yani 16 bölü 60 olarak çıkarmış olabiliriz. Sadeleştirme işlemi yapabiliriz. Önemli değil. Biz bu şekilde de bırakabiliriz. Önemli olan temel mantığı kavramak. Şimdi bir son örnek tarzımız var. Dediğimiz gibi akım ile ilgili karşımıza 4 tane soru çeşidi çıkabiliyor. Bu onlardan sonuncusu. Ve biraz önce çözdüğümüz sorunun tersi. Biz ne sorduk bir öncekinde? İşte geçen yükün sayısını verdik. Buna göre akımın büyüklüğünü sorduk. Şimdi akımın büyüklüğü var. Kaç tane yük geçtiğini soruyoruz. Aslına bakarsanız tersten soruyoruz. Peki bunun için aynı formülü uygulayacağımızı unutmayacağız. Yani I eşittir Q bölü T formülü olacak yine.
Ve bu sefer akımın değeri belli 2, zamanın değeri belli 4. O zaman geçen yükün değerini bulduk 8 kulomb. Şimdi biz kaç kulombluk yük geçer demedik, dikkat ediyorsanız sorumuzda. Kaç tane yük geçer diye sorduk. O zaman oran orantısını yapalım bakın bu işin. Hani bir tane yük geçseydi eğer, bu proton veya elektron fark etmiyor. Bir tane yük geçmiş olsaydı madem bu kadar kulombluk yük geçmiş oluyordu. Hemen bunu yapalım bakın. Bir tane yük geçmiş olsaydı 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulombluk yük geçmiş oluyordu madem. O zaman 8 kulombluk yük geçmiş olması için kaç tane yük geçmiş olmalı? Oran orantıdan hemen çıkarmış olacağız. Ne olacak? Burayı 8 kere 1 8 eşittir x çarpı her iki tarafı bakın 1,6'ya bölebilirim. 1,6'ya böldüğüm zaman buradan 5 kalacak. Buradaki 10 üzeri eksi 19 eşitliğin diğer tarafına bölü olarak atacağım. 10 üzeri eksi 19 paydaya gelmiş olacak. Onu da ters çevirip çarpınca x'in değeri 5 çarpı 10 üzeri 19 tane çıkmış olacak. Gördüğünüz gibi çok basit bir kavram. Sadece formülde yerine yazıp yorumunuzu yapıyorsunuz. Şimdi elektrik devresinde akımdan bahsettikten sonra yine bahsedeceğimiz elektrik devrelerinde kullanacağımız direnç kavramına gelelim. Direnç kavramına baktığımız zaman direnç akıma karşı, akımın geçişine karşı gösterilen zorluk anlamına gelecek. Şimdi buradan bahsetmişken biz elektrik iletkenliği bakımından cisimleri hani iletken yalıtkan olarak diye düşünecek olursak yalıtkan cisimlerde bu direncin değeri çok büyük olmalı ki akımın geçmesini biz istemiyoruz. Dolayısıyla akımın geçmesi çok zor olsun. Dolayısıyla yani direnci çok büyük olan malzemelerdir aslında yalıtkan malzemeler. Bunu kafamızın bir tarafında tutalım. Şimdi bir telimizden bahsedeceğiz ve biz direnci R harfiyle göstereceğiz. Ve birimi ohm ve ohm'un sembolü de bu. Şimdi baktığımız zaman bir telimiz var ve bu telimizin direncini bulmak istiyorsak bazı temel bilgilere ihtiyacımız var. Onlar nelerdir? Onlardan bir tanesi buradaki telin akımının geçtiği yöne bağlı olmakla beraber akımın geldiği kesitin alanı, bir diğeri telimizin boyu, bir tanesi de telimizin cinsine bağlı bir katsayı. Bunu biz rho olarak göstereceğiz ve bu öz direnç anlamına gelecek. Öz direnç. Yani telimizin cinsine göre değişken bir katsayı olacak. Bütün iletkenlerde bu farklı bir değer alacak. Yani aslında bütün iletkenlerde demeyeyim, yalıtkanlarda da farklı bir değer alacak. Yani bütün maddeler için farklı bir değer alır. Dolayısıyla öz direnç maddeler için ayırt edici bir özelliktir diyebiliriz.
Mesela işte öz direnci ne kadar büyükse o zaman yalıtkanlık değeri de o kadar büyüktür dememiz gerekiyor. Yani öz direnci küçük olan malzemeler daha iyi olan iletkenlerdir. İşte mesela altın gibi, gümüş gibi bunu sayabiliriz. O zaman biz bir telimizin direncini bulmak için formüle dökelim burada yazdığımız, verdiğimiz bilgileri. Bir telin direnci şu formülüyle bulunacak. Rho dediğimiz katsayı çarpı L dediğimiz telin boyu bölü A dediğimiz buradaki kesit alanının büyüklüğü. Şimdi burada şeye dikkat etmek gerekecek. Telin boyu eğer bize bir sayısal ifade soruluyorsa metre cinsinden olacak. Telin bu kesit alanının büyüklüğünün birimi metrenin karesi olacak. Şimdi direncimizin biriminin ohm olduğunu biliyoruz. O zaman buradan öz direncin birimini bulabiliriz. Nasıl? Formülü tek başına bırakalım. Şimdi rho'yu tek başına bıraktığımızı düşünüyoruz bakın formülün bu tarafında. R çarpı A bölü L olarak geçirebiliriz. Burada R dediğimiz direnç ohm'du. A dediğimiz alanın birimi metrekare bölü uzunluğun birimi metreydi. Bakın bunlar sadeleştiği zaman öz direncin birimini ohm çarpı metre olarak bulmuş oluruz. Dediğimiz gibi maddeler için ayırt edici bir özellik olarak görmek gerekiyor. Şimdi genellikle dirençle ilgili sorular, hani bu şekilde gelen sorular kıyaslama soruları olacak. Şimdi kıyaslama sorularına nasıl bakmak gerekiyor bir bahsedelim. Şimdi örneğimiz şu şekilde. Bakın bize bir tel verdik. Dedik ki bu telin direncine R diyelim. O zaman diğer telin direnci kaç R olur? Yani bunu verdim sana, buna bakaraktan bunun değerini söylemeni istiyorum. Bir kıyas yapmanı istiyorum. Şimdi basit bir örnek mantığı. Şöyle yapacağız. Şimdi önce ben buna R demiştim. Peki bu R dediğim şey ne? Bunu bir düşüneyim. Bu R dediğim şeyin formülünü yazacağım. Bakın buradaki bilgilerimle yazıyorum. Rho telimin öz direnci çarpı telimin boyu bölü alanı. Ama dikkat ediyorsanız yarıçaptan bahsetmişiz ve şeklimizin daire olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla alanının büyüklüğü pi çarpı r kare olarak yazabilirim. İşte benim rho dediğim şey bu. Pardon, R dediğim şey bu. Unutmayın. Peki bunun değerini bulayım. Hani bu formülü kullanaraktan. Şimdi peki bu kaç R onu yazacağım. Formülüme başlıyorum bakın. Rho çarpı L bölü alanı yerine de 4 pi r kare yazıyorum. Şimdi bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğiz sizden. Bakın rho çarpı L bölü pi r kare bu ifadede de var. Rho çarpı L bölü pi r kare bu ifadede de var. O zaman biz şöyle yazabiliriz. Bu iki eşitliğin bu tarafına atarsak yani R bölü 2 dediğim şey rho çarpı L bölü pi r kare olur. Yani her ikisinde de ortak olan ifadenin değerini bulmuş oldum. R bölü 2. O zaman rho çarpı L bölü pi r kare yerine getirip R bölü 2 yazayım. Neyi bulmuş olurum? Buradaki elemanın direncini bulmuş olurum. Yani 3R bölü 8'miş.
Şimdi bu bir kıyaslama örneğiydi. Şimdi yine bir kıyaslama örneği olacak. Bu şeklin direncini bulacağım. Diğer şeklin direncini bulup birbirine böleceğim. Yalnız dikkat ediyorsanız bu şeklimiz bir dikdörtgen prizma ve buradaki gibi akım buradan işte eksi x yönünden başlayıp artı x'e doğru geliyordu. Aynı şekilde bakın burada ama burada farklı bir durum var. Artı x, eksi, artı y eksi y düzleminde akım geçiyor. Burada düzlemimiz farklı. Artı eksi x düzleminde hareket ediyor. Dolayısıyla kesit alanı farklı olmuş olacak. Buradaki kesit alanı olarak burayı kullanacağız. Buradaki kesit alanı olarak da bu yüzeyi kullanacağız. Aradaki farkı görmüş olalım. Şimdi K ile başlayalım. Şimdi K'nın direncini direktmen formül olarak yazıyorum. Bu bölü ifadem ve K'nın direncini yazıyorum. Rho çarpı telin boyu. Bakın akım bu tarafa doğru geçiyor. O zaman bu tarafa olan boy bakın burası. Yani 3L. Bölü alanımızın büyüklüğü bakın bu uzunluk 2L. Yüksekliği L olduğu için 2L çarpı L. Şimdi aynı ifadeyi diğer telim için yapıyorum. Rho yerine 2 rho çarpı telimin boyu, akım bakın buradan geçtiği için telimin boyu bakın burası L bölü alanın büyüklüğü, bakın şu alanı soruyoruz. Dolayısıyla 3 çarpı 4L. Şimdi yapmam gereken öncelikle şu rho ve L'lerden bir kurtulayım. Sadece sayı değerlerini bırakayım. Yukarıdan bakın 3 bölü 2 kaldı. Aşağıdan da 2 bölü 12 vardı. Ben bunu ters çeviriyorum. Yani sadeleştirme yapmıyorum. 12 bölü 2. Şimdi artık sadeleştirmeleri isterseniz yapabilirsiniz. Bakın bunlar 4 yaptı. Bunu sadeleştirdik. 3 olarak kaldı. 3 kere 3 de 9 olarak çıkmış oldu. Yani bu şekilde kıyaslama örnekleri karşımıza da çıkabilir. Neler yapılacak? Formülü yerine yerleştirip sadece işlemleri yapıyorsunuz.